Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosu ile birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eğitici bir içerik yapacağım. Arkadaşlar normalde benim ödevim olan bir deney vardı. Ben de fırsat bulmuşken bunu içeriğe <laughs> dönüştüreyim dedim. Arkadaşlar ilk öncelikle size gereken malzemeleri söyleyeceğim. Bir kap su ama plastik kapta olması daha iyi olur arkadaşlar. Bir tane iğne arkadaşlar. Mıknatıs bir tane. Ve iki tane böyle küçük parça pipet. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar burada böyle deneyimiz var. Ben buradaki talimatları okudum ve bu talimatlara göre yapacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle iğneyi mıknatısı birazcık sürtüyoruz böyle. Şöyle tutsanız daha iyi olur arkadaşlar. Böyle biraz sürttükten sonra böyle bu pipetlere geçiriyoruz. Şöyle bir dakika. Ya. Evet arkadaşlar geçiremiyoruz. Evet. <laughs> Arkadaşlar ikide bir düşüyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu suya bırakıyoruz. Evet ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle döndü. Burada ne yazan yer demek ki burası kuzeymiş arkadaşlar. Kuzeyi bulunca diğer bütün yönleri de bulabiliriz zaten. Bugün bu kadardı. Hepinize görüşürüz.